Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve yeni bir yemek videoma hoş geldiniz. Ben Ali Erkul. Bugün ustamla beraber güzel yine tariflerle karşınızdayım. Evet, merhaba dedi. Bana bir şey diyecek sandım.
Evet Ali'cim, bugün ne yapıyoruz? Canın ne çekti Ali Bey?
Bugün ne yap? Bugün İskender tarzında bir şeyler çektim.
Bakıyorum malzemeler gelmiş.
Evet, güzel güzel.
Sayalım mı istersen?
Sayın ustacığım. Köftemiz var baharatlı şeklinde.
İstersen ben sayayım Ali'cim. Çünkü tuza şeker diyorsun sen.
Evet.
Bugün köfte İskender yapacağız Ali Bey'e.
Evet, bana.
Göbüşünü doyurmak için.
Yani.
Sosunu ben önceden hazırladım. İçinden olduğunu söyleyeyim. Bir kaşık salça var.
Evet.
Domates salçası.
Evet.
Bir çay bardağı ketçap var.
Acılı mı peki?
Normal.
Normal.
Normal evet. Sarımsak var bir diş. Kimyon var. Tuz var.
Peki tereyağı koydun mu?
Yok, tereyağı koymadım. Tereyağını çünkü İskender'in üstüne dökeceğiz zaten. Onun içine koymaya gerek duymadım Ali'cim.
Teşekkür ederim.
Yan tarafta tereyağımız var. Onu en son eritip.
Peki nerenin tereyağı?
Bilmiyorum. Bimin tereyağı.
<laughs> Reklam parasını alacağız.
<laughs> Kesinlikle. Bimin tereyağı. Güzel tereyağı arkadaşlar. Tavsiye ederim. Uzun zamandır kullanıyorum. Kıymamız var. Köfteli kıymamız. Ali Bey kıymamızı biraz yağsız getirmiş. Kuzu eti olsaydı iyi olurdu içinde.
Ben kuzu sevmediğim için.
Köfte harcıyla yapacağım ben. Bu köfte harcı çok güzel oluyor. Devamlı bunu kullanıyorum ben. Biraz içine Ali Bey acı sevdiği için acı biber koydum. Gördüğünüz gibi.
Peki acı mı?
Acı acı.
Acısı acı.
Bir adet yumurtamız var. Üzerine koymak için, süsü olarak koymak için domates biberimiz var. Ve doğrayıp, kuşbaşı doğrayıp altına sermek için de pidemiz var.
Evet.
Evet Ali Bey. Sever misin bu yemeği, menüyü? Daha önce yedin mi?
Menü.
İskender köfte yedin mi?
Yok, yemedim. İlk defa sana yiyeceğim. Eğer yaparsan.
Hadi hayırlısı. İnşallah zehirlenmez.
İnşallah. Başlayalım. Düşmanım.
O zaman ne yapıyoruz?
Ne yapacağız?
Action diyoruz.
Action. Başlayalım o zaman.
Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, bir güzel dayım mıncıkladı. Bir güzel şey yaptı.
Köfte harcımızı koyduk. Bir adet yumurtamızı koyduk.
Köfte harcımızı koydu. Evet.
Tuzumuzu koyduk. Yoğurduk. Şimdi şekil verip
Demin yanlış bir şey görmedim. Sen düzelt dayıcım. Konuşamadım.
neyi gördün Ali Bey?
Galetonu koymuştun galiba.
Bir çay bardağı galeta unu koydum. Onu da niye koydum?
Niye koydun?
Baharatını fazla koymak istemedim.
Evet.
Köfte harcını.
Evet.
Baharatı az olsun istedim. Onun yerine biraz galeta unu koydum.
Peki ustacığım, bu yarım kilo kıyma değil de 750 gram kıyma oldu. Bunu söylemedik. Hani bazıları şey yapar hani.
Ve biz ölçü vermiyoruz. Farkındaysan Ali'ciğim, normal birebir ölçü vermiyoruz yani. Yarım paket şey kullandım ben. Köfte harcı kullandım.
Ustacığım, sen de çekime başlamadan önce bir şeye şahit olduk.
Evet Ali'ciğim. Neymiş o?
Telefonun flaşını açarken
Ha evet.
evet, çok parlak oluyordu. Hiçbir şey görünmüyordu.
İlginç.
İlginç bir telefondu.
Puslu oluyordu.
Yani çok puslu. Sahibi gibi, bana da çok saçma geldi.
Çok saçma geldi bana.
Sahibi gibi biraz ilginç bir telefon olduğu için
Hatırlıyorsan geçen gün övüyorduk telefonu.
evet, geçen
YouTuber'lar için falan çekim gücü. Ama bugün bizi yanılttı.
yanılttı maalesef.
Flaşı açınca buğulu bir görüntü, puslu bir görüntü oluyor arkadaşlar. Markası neydi? Elindeki cihazın.
Infinix S5 Pro.
At çöpe gitsin onu.
Tamam. 2000 lira var.
Bu arada bir şey daha söyleyeyim. Samsung A12 almak isteyenler olursa sakın almasın. Çok dandik bir telefon.
Neden? Niçin?
Dandik, çekim gücü çok zayıf. Ondan sonra kulağa gelen hoparlör ta tepesine yapmışlar. Telefonu kulağına dik tutman lazım. Öyle bir saçma yanı var. O yüzden kimseye tavsiye etmem arkadaşlar.
Teşekkürler ustacığım.
Çok dandik bir telefon. Aldığıma pişman oldum.
Şimdi dayımlara gelirken arkadaşlar, hem dayım köfte yaparken hem de biraz sohbet edelim sizlerle beraber. Burada diyorlar ki biz burada top oynuyoruz. Kusura bakmayın, özür dileriz diyor gençler. Oradaki sakin, apartmanın sakini de diyor ki hayırdır. Neye hayırdır? Pardon diyor çocuklar. Orada illaki kavga çıkacak.
Tabii sen de kavgayı seviyorsun.
Sevmez miyim?
Hemen canlı yayına geçtin mi?
Yok, geçemedim. Telif yerim. Şimdi bir arkadaşım anlattı bana. Nerede oturuyordu? Bir yerde oturuyordu. Bayrampaşa'da. Gençler kavga ediyor. Yere düşüyor. Arkadaşlarım tabii, arkadaşım bunları yere şey yapıyor. Kaldırıyor. Kavgayı itiyorlar. Ondan sonra böyle derken millet gülmeye başladı. Derken kavga zaten bir yarım saat sonra bitmiş. Hani ilginç olan da zaten yerden kaldırıp millete kavgaya sürüklemek. Ah. İlginç yani. Benim gibi ilginç olan arkadaşlarım da beni buluyor zaten.
Ses gelsin Ali.
Ustacığım,
Evet Ali Bey.
Kevser'in Burak gibi yapar mısın?
Yok Ali, ben onun gibi sırtamıyorum. Ben asık suratlı. Gerçi o gülmediği zaman çok çirkin oluyor. Fark ettin mi?
Yani çirkinlikten değil de üzgün olunca. Şimdi bir yandan konuşuruz ya. Köfteye ne şekil vermiş.
Evet, görüyorsunuz sayın seyirciler. Ali Bey'in ustalığını görüyorsunuz. Bir elde video çekerken öbür elde de köfte yapıyor. Helal olsun Ali.
Helal olsun. Helal hoş.
Helal hoş, helal hoş. Basit bir menü ama lezzetli bir menü. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Lüks bir menü. Gelen misafirlerinize ikramda bulunursanız gerçekten onların midelerini fethetmiş olursunuz.
Şimdi bunu evet. Şöyle. Şimdi bunu yerken dışarıda çok pahalı yersiniz.
Evet. Kesinlikle.
4 kişi giderseniz 300-400 milyon hesap.
Ben bunu Ali'ye bedava yedireceğim.
Çünkü masraflı malzemeler benden.
Yani hizmet de benden Ali Bey.
Ama sadece şu
Hayırdır oğlum?
domatesler, biber benden değil. Şu şahıstan.
Evet, onlar benden. Evet. Senden mi, benden mi diye bir şarkı var, biliyorsun değil mi?
He.
Evet, köftemiz bitti Ali Bey.
Ne güzel vuruyorum be ya.
Son şapırtımız da o.
Şimdi ne yapıyoruz ustacığım?
Sen anlatmaya devam et Ali'ciğim. Ben hemen geliyorum ellerimi yıkayıp.
Evet arkadaşlar, unutmadan kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp ve yorum morum like şey yapsanız ne olur yani, ölmezsiniz ya. Hepsini yapın yani. Anlatmama gerek yok. Değil mi ustacığım?
Tabii ki tabii ki. Ali Bey'i kırmayın. Dombili'yi kırmayın.
Bir şey gördüm arkadaşlar. Çok mu çok, şirin mi şirin bir küçük ev aleti.
Evet, Ali Bey'in göbüşü kadar küçücük.
Evet ustacığım, ne yapıyoruz?
Sosumuz hazır.
Evet.
Izgara. Izgarada mı yapsam, tavada mı yapsam Ali Bey, karar veremedim.
Yarısının tavada yadı.
Tavada yaparsam daha çabuk olur Ali Bey. O yüzden tavada yapıyorum. Hiç sana sormuyorum.
<clears throat> Zaten ben tavada dedim yavrum.
Yavrum yavrum.
Ustacığım, akrabalarım sana diyor ki sesi güzelmiş.
Evet. Ne diyor? Akrabalarım mı diyor?
Akrabalarım, dostlarım.
Aa, teşekkür ederim.
Doğru mu sence?
Sesim güzeldir ama biraz kullanmayı bilmiyorum. Yoksa gırtlağım güzeldir Ali.
Bir yağ mı ayçiçek yağı mı koydun yoksa zeytinyağı mı?
Ayçiçek, ayçiçek, ayçiçek. Zeytinyağı pahalı Ali'cim, biz o kadar zengin değiliz.
<clears throat>
Biz senin kadar zengin değiliz, zeytinyağı kullanalım.
Aha, bacağıma bir şey girdi lan. Sivrisinek. Yürü git.
Fare var burada, olabilir.
Anam.
Evet, alıyoruz.
Ulan tam da bacağımdan girdi ha.
Koftelerimizi alıyoruz. Servis tabağımızı alacağız.
Tamam, birazdan geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yemeğimiz son hızla devam etmekte. Görüyorsunuz. Pidelerimiz.
Pidelerimizi kuşbaşı doğradık. Köftelerimizi pişiriyoruz. Tereyağımız ocakta eriyor. Sosumuz hazır.
Evet, enfes olacak. Ve enfes de görünecek arkadaşlar. Ben burada eminim. Ustam güzel yapar. Ben de güzelce mideye götürürüm.
Güzel diyorsun.
3-5 tane de burada kaldı. Sizler için de yiyebilirim. Merak etmeyin. İsterseniz ekmeğinizi alıp ekranı da bandırabilirsiniz. Beraberce karşılıklı yiyebiliriz. Beğeni atmayı unutmayın. O kadar emek veriyoruz arkadaşlar. Sizler için de iyi bir menüler hazırlanıyor. Perde arkasında da, yani kamera arkasında o kadar emek veriyoruz ki video çekerken herhangi bir yanlış tarif verilmemesi için o kadar uğraşıyoruz, dikkat ediyoruz. Değil mi ustacığım?
Neydi Ali Bey? Bizim amacımız tarif vermek değil, yaptığımız şeyi takipçilerimizle paylaşmak. Ve içeriğini paylaşmak.
Ayet paylaşınca güzelmiş.
Nasıl? Kesinlikle.
Ustacığım ne diyorsun başka?
Buyurun Ali Bey. Başka bir şey demiyorum. Şimdi bizim servis ettiğimiz zaman da gene servisini de çekeriz Ali Bey.
Peki ustacığım, bunların yanında içecek veya herhangi bir şey güzel gider mi?
Ali biliyorsun ben ayrancıyım ama bu İskender tarzı yapacağımız için yanına yoğurt koyacağım. Ayran olmaz. O yüzden normal başka içecek tüketebilirsiniz. Kola hariç.
Beni biliyorsun, kola hastasıyım.
Belli zaten.
Lise zamanlarında sana çaktırma, takipçilerim duymasın. 6 litre kola içerdim günlük.
İyi halt ediyorsun.
Sabahın köründe saat 8.30'da okula gidip ilk döner yerdim.
Doğru mu yapıyordun? Yok.
Hayır. O zaman aklım, şimdiki aklım o zaman olsaydı.
İşte şimdi önüne geçemiyoruz.
Aynen. Beni biliyorsun 130 kilo. Yavaş yavaş. Şok şok şok.
Niye patlıyor?
Görüyorsunuz. Son dakikada ustam geri çekilmeseydi göbeğiyle beraber yanacaktı. Canım geçmiş olsun.
Sağ ol canım benim.
Ay kıdını yedim. Nasıldı canım diye. Ne koyacaksın ustacığım?
Belki de patlamasını engeller.
Evet, güldüğüme bakmayın arkadaşlar. Dikkat edin. Yağ koyarken veya da kızgın şeylerde.
Evet, yağın şakası olmaz.
Aynen, yağın şakası olmaz. Bir yeriniz yanar maşallah. Köftemizin son hali görüyorsunuz. Daha da pişecek. Bu da daha da devamı var. Unutmayın arkadaşlar beğeni. Ne kadar beğeni ve yorum reklamla izleyip destek verirseniz ustam sizlere güzel şeyler hazırlayacak. Yine birazdan görüşürüz parmaktan sonra. Ve ustama bak ne güzel sallıyor. Durdu. Şimdi sallamıyorum maalesef. Ustacığım yemeğimizi gösterelim mi? En son mu gösterelim?
Az sonra Ali Bey. Biberlerimizi kızartalım.
Az sonra, az önce, biraz önce. Bunu kim diyordu usta?
Şimdi de.
Vartolu. Ne güzel ses çıkartın öyle. Ustacığım Çukur'u izliyor musun?
Yok hadi, ben öyle dandik filmler izlemem.
Dandik değil de emek veriliyor yine de.
Boş emek ama.
Sus lan. Tamam öyle. Hangi dizileri istiyorsun?
Vallahi izleyecek dizi pek bulamıyorum hadi o yüzden.
Vaktini bulamıyorsun.
Yeter ya, bu çok her yeri mahvetti ya. O kadar yemek yaptık, bu kadar kirlenmedi ortalık.
Değil mi ustacığım?
Tamam. Evet, yağımızın kızgınlığı gittiği için şu an ses çıkarmıyor. Normalde çok eder.
Ças. Onun yerine ben çıkartayım.
Aynen öyle.
Ne güzel koktu öyle. Ustacığım bu tereyağı kokusun biliyorsun bizim köyün şeyi vardır. Köme değil de adını sen söyle. Köme gibi. Ekmek de yapıyoruz hatta.
Çörek mi?
Ha şöyle.
Neydi onun ismi ya, ben de unuttum.
Bir yana söyleyince unutuyoruz.
Aynen öyle. Bazlama mı diyorlar ya?
Ha, bazlama bazlama.
Aynen.
Evet, şimdi sunuma geçeceğiz arkadaşlar masaya. Yine donatacağız masaları. Bunun yanına yine kızartma giderdi, patates kızartması ve yanımızda kızartma olmadığı için yapamıyoruz. Yani imkan olan varsa patates olan yapabilir. Şimdi masaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, son hali budur. Görüyorsunuz enfes oldu. Şöyle göstereyim sizlere.
Harika oldu. Ustama da teşekkür ederim. Eline emeğine sağlık. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zillerine, like tuşuna ve yorumlara çökertmeyi unutmayınız. En az bu videoda 1000 like istiyorum. İstiyor muyuz ustacığım?
Hı?
1000 like istiyor muyuz? Gelir mi sence? Evet arkadaşlar, soframız, evet, son hali bunlar.
Emeğimizin karşılığını alırız.
Enfes, muhteşem, harika oldu. Dediğim gibi abone olup like tuşuna, bildirim ziline ve reklamları atla demeden reklamları izleyerek destek çıkarsanız çok iyi ama çok iyi seviniriz. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.